Ayşegül Hanım, ben eşim ve kızımı çok özledim. Eşimin isteğiyle ayrıldık.
Eşinizden ayrıldınız.
Evet, eşimle ayrıldık.
Bir tane kızınız var.
O zaman evet. O zamanlar kendimde değildim ama kendim bulduktan sonra onları çok aradım. Ulaşamadım kendilerine. Bu yüzden.
Şimdi şöyle yapalım Kemal Bey. Bir tane kızınız var.
Evet.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim.
Neden ayrıldınız eşinizden?
Efendim ben çöp topluyordum. Çöpleri karıştırıyordum. Dışarıda ne bulursam eve getiriyordum. O yüzden kızımın sağlığını bozduğuma inandığı için benden ayrıldı. Aramızda tartışmalar oluyordu.
Anladım. İşiniz mi bu? Yani hani çöp toplamak, kağıt toplamak şimdi hani bu da sonuçta yapılan bir iş.
Şimdi ben bir sanayi sitesinde bir dükkanda çırak olarak başladım. Araç tamir ediyorduk. Oradaki bulduğum parçaları eve getirip içlerindeki parçaları söküp nakite çeviriyordum. Çünkü geçimimizi bundan sağlamaya çalışıyordum. Ama zaman geçtikçe apartman çöplerini karıştırmaya başladım. Dışarıda ne bulursam eve getiriyordum. İki göz bir odada yaşıyorduk.
Bunu ek iş olarak mı yapmaya başladınız çöp?
Evet, evet.
Nereden aklınıza geldi çöp toplamak? Yani görüyor muydunuz sağda solda bunu yapan insanları?
Tabii görüyordum ama insanlar o kadar şeyleri atıyor ki değersiz görüp, o kadar değerli şeyleri atıyor ki ben bunları alıp değerlendiriyordum bir şekilde.
Çok güzel. Bunları bulmaya başladınız çöplerde.
Evet, evet.
Ve eşiniz de hijyenik olmadığını düşündü herhalde, değil mi?
Evet, kızım hastalanınca özellikle hastalığını da benim getirdiğim çöplere bağladı. Öyle olduğunu düşünüyorum.
Öyle miydi peki?
Bilmiyorum. Doktorlar astım dedi.
Hastalığı neydi?
Astım da efendim.
Astım.
Evet.
Ama bu çok çöpten gelecek bir şey değil yani hani. Doğal doğuştan bile astım hastası olunabiliyor.
Evet.
Yahut hani bazı mevsimsel koşullardan dolayı alerjik de olabiliyor astım.
Evet, eşim çok titiz olduğu için ona bağlıyordu.
Anladım.
Evet.
Bu sebepten ayrıldınız.
Evet, haklıydı ama. Haklıydı.
Haklıydı.
Evet.
Ama siz ekstra bir iş yapıp para kazanmaya çalışıyormuşsunuz.
Evet. Ama bende de bir tutku oldu bu. Kendimi tutamıyordum. Evet.
Tutamıyordunuz. Aileniz nasıl bir aileden geldiniz Kemal Bey? Yani
Çok zor bir çocukluk dönemi yaşadım. Lise 2. sınıfta okulu bırakmak zorunda kaldım. Bir ablam ve bir abim var. Abim de bir sanayi sitesinde bir dükkanda çalışıyordu. Çoğu zaman eve bile gelmiyordu. Yani evdeki şiddetten uzak durmak için. Babam da seviniyordu tabii. Evden bir boğaz eksildi diye.
Ablam bir an önce evlenip o da evden kurtulmak hayaliyle yaşıyordu. Nihayetinde evlendi ama işte bu sefer baba dayağı bitmiş, koca dayağı başlamıştı. Onun hayatı da böyle oldu.
Ablanızın.
Evet.
Mutlu olmadı.
Olamadı. O da değil.
Peki siz küçük yaşta mı çalışmaya başladınız? Ya okuldan ayrıldınız, bitirdiniz, ayrıldınız.
Tabii lise 2'den ayrıldım, bitiremedim. Bir gün beni babam çok aşağıladı. Kocaman adam oldun, eve bir ekmek getirmiyorsun diyerekten. Ben de bunu kafama çok taktım ve kendimi İstanbul trafiğinde korna ve egzoz dumanı içinde simit satarken buldum.
Simit satmakla başladınız.
Evet, simitle para kazanmaya başladım efendim.
Götürdünüz mü eve ekmek?
Götürdüm. Götürdüm. İşte en çok anneme üzülüyordum. Annemin gördüğü şiddet çok kötüydü. Eve bir gün geldiğimde bir baktım babam evdeki bütün eşyaları satmış. Annem ağlayarak tencere arıyordu yemek yapacak. O halini çok gözümün önünden gitmiyor efendim.
Okulu bıraktınız, çalışmaya başladınız. Evliliğiniz nasıl oldu? Yani nasıl tanıştınız eşinizle, nasıl evlendiniz?
İşte
Eşinizin ismi Zerrin.
Zerrin efendim. Zerrin. Bir yaz tatilinde babam hepimizi aldı, memlekete götürdü. Ben gitmek istemiyordum. Ama işte zorla götürdü. Babamız işte çok despottu. Bir eve misafirliğe gittik. Ortaokuldan tanıdığım Zerrin'in evine gitmiştik. Tekrar karşıma çıktı. Çok da güzel bir kız olmuş. Sonra annem ve babam evlenmem için baskılar yapmaya başladı. Bir taraftan da arkadaşlığımız sürüyordu. 2-3 ay kadar arkadaşlık yaptık. Isınmıştım gittikçe. O da bana ısınmıştı. O şekilde evlendik ama ben ona ailemin baskısıyla değil, kendi isteğimle evlenmek istediğimi söyledim. Onun da hoşuna gitti. Öyle başladı.
Sonra evlendiniz.
Sonra evlendik.
Sonra kızınız dünyaya geldi.
Aynen. 8 aylıktı. En son gördüğümde 8 aylıktı.
Ayrıldığınızda mı? Peki siz bu sanayi dışında işte çöp toplayarak yapmaya başladığınız ekstra işten sonra mı Zerrin Hanım'la aranız bozuldu?
Evet.
İstemiyordu bu işi yapmanızı.
İstemiyordu çünkü
Peki size niye bu kadar iyi geldi bu iş?
güzel paralar kazanıyordum.
Ha.
Evet, bulduğum çok değerli şeyleri, yani insanların attıkları şeyleri bir görseniz şaşırırsınız, şok olursunuz. Yani o kadar güzel şeyler buldum ki çöplerde. Ama tabii tutku haline geldiği için kendimi frenleyemiyordum. Hep karıştırıyordum, bir şeyler bulmaya çalışıyordum.
Bulduğunuz, şimdiye kadar bulduğunuz en güzel şey neydi?
Efendim, tek taş yüzük bile buldum.
Tek taş yüzük.
Tek taş yüzük, evet.
Hakiki tek taş.
Tabii ki, tabii.
Aa.
Onun niye çöpte olduğunu düşünerekten cebimde gezdirdim. Sahibini bulmaya çalıştım. Bulamayınca da Parayı sattım ve kitaplar aldım kendime.
Sattınız. Kitaplar aldınız.
Kitap, evet. İlk okuduğum kitaptan sonra hayatımda çok büyük değişiklikler oldu. Geceleri bile anlamı değişmişti benim için.
Neydi ilk okuduğunuz kitap?
Jules Verne, Ay'a Yolculuk.
Siz aslında okumak istemişsiniz.
Evet.
Yani hani belki hani babanız öyle biri olmasaydı eğitim hayatınıza da devam edecektiniz, öyle değil mi?
Tabii ki. Ailemde bir rol modelim olsaydı daha farklı olabilirdi.
İçinizde kalmış okumak.
Çok kaldı.
Keyif alıyor musunuz kitap okumaktan?
Çok.
Kitap aldınız. O tek taşı satıp kitap aldınız. Ne yaptınız o kitapları okudunuz sonra?
Evet, kitap aldım. 8-10 tane kitap aldım. Hepsini bir hafta içinde okudum.
Bir hafta içinde.
Evet. Tabii şu anda sahaf dükkanım var.
Sahaf dükkanınız var.
Evet. Evet, bir dükkanım var. Allah'a şükür evimi geçindirecek kadar para kazanıyorum. Artık çöp de toplamıyorum. Kağıt toplayıcılığı da yapmıyorum.
Benim için bir şeydi dediniz ama o hani tutkuydu dediniz.
Tutku.
Ama şimdi daha sonra sanırım kitaplar tutkunuz olmuş.
Evet. Tabii ki şu anda kitaplar tek tutkum.
Sahaflar çok ilginç yerlerdir, ben çok severim. Daha doğrusu eskiyi çok severim. Hele eski kitaplar
Bir gün çöpleri karıştırırken çok eski bir el yazması kitap buldum. İşte tanıdığım sahafa götürdüm bunu, kaça satabilirim diye. Bunu dedim ne verirsin? Dedi ki bu duvardaki bütün kitapları alabilirsin dedi. Aa, dedim çok değerli bir şey bu.
o kadar değerli bir şey.
Aynen. Şimdi verip vermemekle ilgili düşünürken başka bir teklifte bulundu bana. Bu hafta sonu dedi mezat var dedi. Oraya götürebilirsin dedi. Tamam dedim, bakayım o zaman. O zaman bir hafta bekledim. Hafta sonu mezata götürdüm. Orada benim gibi kağıt toplayıcıların olduğunu düşünüyordum. Abi baktım, üniversiteden profesörler, zengin iş adamları hepsi orada. Birkaç kişi orada kitabı anlayan birilerine gösterip gerçekliğinden emin olunca o günün parasıyla 1000 lira gibi bir parayla satışa çıkarttım. Çok şaşkındım. 20 bin liraya sattım o kitabı. Hemen kendime bir depo kiraladım. Hem benim gibi çöp toplayan, kağıt karıştıran insanları örgütleyip dediğim gibi onların da bir gelir, tabii onlara da bir kapı açtım.
Onlara da bir kapı açtınız.
Onların da bir geliri olsun istedim. Ve sokakta dostlarım vardı benim. 4 <laughs> köpeklerim vardı. Çöpte bulduk.
Dört ayaklı dostlar.
Evet, <laughs> onu diyecektim. Çöpte bulduğum yiyecekleri onlara da vererek onları da mutlu ediyordum. Onlar da beni dostum oldular. Onlara da güzel bir yer yaptım depomun önünde. Öyle başladık. Eski kitapla hikayem böyle başladı.
Kitap size çok şey kazandırmış.
Evet.
Kitap merakı. Pişman oldunuz mu o el yazısı kitabı sattığınıza? Hiç pişmanlık duydunuz mu? Satmasaydım dediğiniz zaman oldu mu?
Tabii zaman zaman düşünüyorum, belki şu anda daha <laughs> değerli bir durum, daha değerlidir.
Daha değerli oldu. Peki eşinizle karşı karşıya geldiğiniz zaman ne söylemek istersiniz ona? Ne diyeceksiniz yani Zerrin Hanım'ı buraya getirttik diyelim.
Ona beni affetmesini istiyorum.
Ama affedilecek bir şey yapmamışsınız ki.
Çok üzdüm onu.
Bu işi yaparak mı üzdünüz? Bu işe devam ederek mi üzdünüz? İşten vazgeçmediğiniz için.
Evet. Evet, onun için çok üzdüm. Kalbini de kırdım. Yani ev dediğim gibi çok pisti. Gerçekten haklıydı. Ondan özür dileyip tekrar dönmesini isterim.